De Sağlık Bakanı Fahrettin Koca sağlık görevlilerinin karşısında görüyorsunuz ve Sinovac aşısı birazdan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'ya yapılacak. Ekranlarını aç, yeni açanlar için de tekrar edelim. İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu acil kullanım onayının verildiğini açıkladı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da basın toplantısında az önce duyurdu bilim kurulu toplantısı sonrasında. Biraz kulak verelim konuşulanlara. Evet, Türkiye'de resmi olarak artık Covid on dokuza karşı salgında aşılama başlıyor. İlk olarak da onayın çıkmasının ardından Sağlık Bakanı Fahrettin Koca daha önce açıklamıştı, ben de bu aşıyı yaptıracağım diye. Kameraların karşısında yaptırmaya karar verdi ve toplantının hemen ardından Ankara Şehir Hastanesi'ne geçti.
Tamam. Biraz mikrofonu yaklaştırın. Tamam. Sadece yakın olsun sadece.
Bilim Kurulu üyelerinin de Sağlık Bakanı hemen ardından yine Şehir Hastanesi'nde burada e, aşı yaptıracağı söylendi az önceki toplantıda. Pek çok başka ülkede aşı yapılan ilk kişileri izledik kameraların önünde. Ülkemizde Sağlık Bakanı Fahrettin Koca aşı yaptıran ilk kişi resmi olarak izliyoruz. Evet, flaşlar patladı ve aşının ilk dozu yapıldı.
Teşekkürler, elinize sağlık.
İnaktif aşı Sinovac'tan gelen, evet bakalım soruları cevaplayacak mı?
Sayın Bakanım, bir sorumuz olabilir mi? Ee, Sayın Bakanım.
Aşı yapana da soru soruyor musunuz?
Evet Sayın Bakanım. Ee, CoronaVac aşısına ilişkin e, acil kullanım onayı da bugün demin belirttiğiniz gibi çıktı. Siz de daha önce
İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumumuz izni verdi, onayı verdi.
Evet, siz de daha önce belirttiğiniz gibi ilk aşıyı bakan olarak kendinizin de uygulatacağını söylemiştiniz. Şu anda ilk aşı uygulaması yapıldı, ilk doz uygulandı. E, duygularınızı alabilir miyim efendim?
Ben öncelikle bu aşılama çalışmasının, programının milletimize hayırlar getirmesini diliyorum. Daha önce de tünelin ucunda ışık göründü demiştim hatırlarsanız. Bugün öyle bir gün. Işığın, yani aşının dünyada başlamasıyla birlikte bu ışığı görmüştük daha önce. Ee, önümüzdeki günlerin aydınlık olacağına inanıyorum. Ee, milletimize, memleketimize hayırlı olmasını diliyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür Ve herkesin de mutlak aşı olması gerektiğinin altını çizmek istiyorum. Çünkü bu hastalıktan korunmanın en önemli yollarından birisi aşı. Normal eski hayatımıza dönmek için aşıyı mutlaka yaptırmamız gerekiyor. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz efendim.